Arkadaşlar, Ayasofya'nın üst kısmını biliyorsunuz. Yani kiliseye benziyordu son hali. Alt kısmı da camiydi. E şimdi altı cami, üstü kilise gibi bir şey olmuştu. Bilemeyeceğim yani, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla böyleydi. E şimdi bir de böyle bir haberle karşı karşıya kalıyorum. Ya acaba bu Ayasofya'nın durumu ne olacak arkadaşlar? Buyurun izleyin.
Ayasofya biliyorsunuz ibadete açılmıştı. Fakat Ayasofya tadilat adı altında bir e, operasyona tabi tutuluyor ve içerisindeki Osmanlı döneminde yapılan sıvaların söküldüğünü ve eski kilise e, duvarların ortaya çıkarıldığını göz önüne alırsanız, eğer kubbedeki kurşunlar ortadan kaldırılıyor, eğer kurşun yerine eski kilisede mevcut olan, Osmanlı öncesinde mevcut olan kiremit tarzında bir kilise şey mi yapılacak, e, kubbe mi yapılacak buraya veya minareler kaldırılacak mı, kaldırılmayacak mı?
Evet.
Bunlar bunlarla birleştirildiği zaman bayağı sıkıntılı bir sonuç ortaya çıkar diye düşünüyorum. Yani bunu
Yani kiliseye mi dönüştürülüyor acaba bu noktada?
E, kesinlikle, çünkü Osmanlı dönemindeki bütün resimlerine bakın, içerisinde e, Osmanlı zamanında yapılmış sıvalar var. Ama sıvalar evet. Şimdi söküldü e, ve tekrar sıva yapılmayacağı görülüyor. Çünkü sıva neden sökülsün durup dururken? Dolayısıyla kubbedeki bir takım yazılar ortadan kaldırılıyor, e, işin garip tarafı. E, haliyle yani burada çok dikkatli olmamız lazım.
Buna dikkat etmesi lazım. Artık neler oluyor neler, kimse neye dikkat ediyor ki? Bizler sadece izleyip görüyoruz, öğreniyoruz, biliyoruz ve susuyoruz.
Ayasofya ibadeti açıldığında Osmanlı Devleti'nde olmayan bir e, uygulama yapıldı. Üst kat e, Hristiyanlar için sadece pasaportla girilip ziyaret edebilecek hale getirildi. Dolayısıyla burada e, yapılan iş e, daha geniş bir e, kapsamlı düşünceyi ifade ediyor.
Atatürk Ayasofya'yı müzeye çevirdiği için bir ton laf edenler hadi bakalım buradan yaksın, görelim onları.